Yeah.
How?
Hmm.
Hmm. Good, he?
Ya.
Bunları ben kelebek zannettim ama yağmurdan sonra çıkan bir böcekmiş. Ya da ne diyorlar ona? Yağmurdan sonra çıkıyormuş. İnsanlar ya da işte kurbağalar vesaireler yiyor. Sadece kanatları kalıyor diyor Seyit abi. Hmm. Kanatlı kar- karınca gibi.
Bak. Şurada.
Her yerdelerdi. Yani bugün yolda giderken cadde üzerinde her yerdelerdi bunlar. Çok fazla vardı.
Karınca gibi.
Yağmurdan sonra çıkıyor. Hmm.
Rain, just only after rain. If no no rain, you cannot see.
Aa.
Mm-hmm. Yes, very very easy die look.
Aa. Aylin dedi ki aynı Tayland'daki gibi dedi.
Mm-hmm.
Bunlar yağmurdan sonra çıkıyorlar ve insanlar bunu toplayıp yiyorlar dedi.
Mm-hmm.
Biraz önce Seyit abi de aynı şeyi söyledi.
Very easy. Uh, uh-huh, problem.
Hmm, problem ha.
Uh, yes, easy problem.
Seyit abi de dedi. Bunları dedi e, insanlar burada yiyorlar. Yani kısacası Aylin için burası <laughs> neredeyse Tayland.
You can show.
Çünkü biraz önce Seyit abiye sordum ya bunlar ne dedim bu kadar çok. Dedi ki yağmurdan sonra çıkar, insanlar bunu toplar ve yerler dedi. Şimdi eve geldik. Evde de çok fazla bu böcekten var. Aylin'e dedim gördün mü? Evet dedim gördüm. <laughs> Tayland'dakinin aynısı. Tayland'da da insanlar toplar ve yer dedi.
O gün yer gök bu böcekle dolu oluyor. Cadde üzerleri, araçüstü, evlerin içi, tarlalar, her yer bu böcekle dolu oluyor.
Yağmurdan sonra çıkan
Birkaç saat sonra böceklerden eser yok.
böcek hakikaten her yerde.
Ta ki yeniden yağmur yağıncaya kadar.
Kertenkeleler de aynı şekilde.
Yes, yes, easy, easy.
Şimdi bak bak bir tanesini yiyor, evet yedi. Yakaladı fakat bıraktı. <laughs> Bir tanesini yakalamış. Hemen çekiyoruz bakın.
Very big, huh?
Evet. Evet evet evet. Ha. Gördüğünüz gibi almış yiyor. Kanatlarıyla beraber yiyecek. Fakat herhalde rahatsız oldu.
Yeah.
<laughs> Düştü. İşte böyle. Gördünüz. Oo, kanatları da düştü. Bizim üzerimize de konuyorlar. Oo. Kertenkeleler bayram ediyor. Bir tanesi de orada yiyor. Bir tanesi de burada. Oo. Çok fazla. Elat elat.
Mm-hmm.
Okay, go. Go inside. İçeriye gir.
Come already.
<laughs> Yes. Elimi bir tane. Okay. Oh, close, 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 close.
Eh.
Oh, very nice.
What he do?
Fish or what is this? Bu yağmurdan sonra çıkan böceklerden bahsetmiştim. Bunu hayvanlar yiyor, kertenkeleler yiyor diye. İnsanlar da yiyor demiştim. İşte bu. Kanatları da burada. This ready or not for eat?
Eh, for eating.
Ready? You eat, you eat, show me.
Yeah, I eat. Eh, I'm eating.
You eat, you eat.
<laughs>
You eat, I want see. You test, you test. You eat and yes, yes.
Me. Ah, tasty.
Yes.
Yeah.
How?
Mm.
Good, huh?
<laughs>
Hmm.
Mm.
Good, huh?
Yum.
Aa, kanatlarını ayırıyor. Aa.
They eat uh, wing also, huh?
No.
No wing.
Yes. You don't eat, huh?
Ah, yes, take off.
Yes, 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 yes. Kanatlarını ayırıyor. Ve this is your dinner. Okay.
Yeah, okay, okay.
Asante sana.
Ah, nashukuru eh.
<laughs> Böcekleri toplamış. Yiyor.
Böcekler o kadar fazla ki uçağa bindiğimiz körüğün içinde bile uçuşuyorlardı. Belki birkaç tanesi uçağa binmeyi bile başarmıştır. Uçağı beklediğimiz sırada havalanında uçuşan böcekleri insanların topladığını ve poşetlediğini gördüm. Tabii bunu yanlarına alabilirler mi, uçağa alabilirler mi bilmiyorum. Videonun sonuna çektiğim bir fotoğrafı ekleyeceğim.